Şeyde araya gitmeden sormuştum ya, e, G D O'lu gıda üretmezsek de e, bu üretim yetmez diyenler var.
Bu bir yalan, çünkü şu anda yapılan israf politikaları, yani daha doğrusu şu andaki düzende yapılan israflarla birlikte bunlar o kadar büyük oranda ki bunlar engellense ülkeler içerisinde çapında zaten dünyada açlık diye bir sorun kalmayacak. Bu gelir adaletsizliği ve adaletsiz paylaşım ve çıkan savaşlarla ilgili tabii. Bunun e, ortadan kaldırılması lazım. Yoksa bu küresel ısınmayla falan olacak bir iş değil. Yani küresel ısınma buna sebep oluyor. Bunların hepsi bir gündem ve bir ajanda. Şimdi bir de aklıma şu geldi. Şimdi elimde bir kitap var. David Icke. David Icke'ın kitabı Komplo Teorisinde çok öncü bir kitaptır.
Hı hı.
Facebook tarafından, Instagram tarafından yasaklandı bu adam.
Hı hı.
İnsanoğlu ayağa kalk. Hı hı. Ama ilginç bir noktaya size parmak basayım. Bakın David Icke, bu kitap Türkiye'ye Şubat iki bin on beş yılında gelmiş, baskısı yapılmış ama çok daha önce yazılmış. Bakın burada size bir e, cümle okuyacağım.
Hı hı.
Diyor ki özellikle Covid politikalarıyla birlikte e, şunu diyor. Aslında bu çevreci yaklaşımların hepsi dünyaya bir faşizm getirmeyi amaçlıyor. Yani polisin daha çok asker vazifesi yapacağı, daha çok insanları kontrol edeceği ve çiplenme dönemine geçeceği bir dönemi ihtiva ediyor. Bu çevre politikalarının amacı bu.
Hı.
İnsan çünkü durdurulmak zorunda ki çevre zarar görmez. Ama daha önemli bir şey daha söylüyor.
Evet.
Bakın amaç diyor, burada cümleyi aynen okuyorum. iki bin on beş yılında bize baskısı yapılmış. Amaç kasıtlı olarak üretilmiş salgın için zorunlu olarak aşı yapılmasını sağlamak, insanların bağışıklık sistemini çökerterek zaman içerisinde büyük ölçüde insanı öldürmek. Bunu yazmış adam. Ve şu anda Covid sürecine baktığımız zaman Luc Montagnier çıktı, dedi ki ya dedi bu içerisinde H I V parçacıkları var. Bu kesinlikle laboratuvarda üretilmiş bir virüstür dedi Covid on dokuz için.
Hı hı.
Aha sonra burada vardı Sorensen çıktı dedi ki bu da e, bir virolog ve başka bir e, kişiyle Oslo'da bakın Sorensen ve bir kişi daha var şurada. E, University of London diyor. Bir makale yazdı. Bu makalede de dedi ki bu kesinlikle laboratuvarda üretilmiştir dedi bir virolog olarak.
Hı hı.
Ne oldu? Bu makale Forbes dergisinde yayınlandı. Yani daha doğrusu Sorensen'in iddiaları yayınlandı.
Hı hı.
Bir gün sonra Forbes dergisi yalanladı adamı. Çünkü baskı geldi. Dedi ki bu görüşleri bu Sorensen söylemiştir ama bilimsel bir şeyi yok bunun. O onun iddiasıdır dedi. E adam sayfalarca hepsini yazmış burada.
Hı hı.
Bilimsel nasıl bir şey olabileceğini. E sonra Luc Montagnier bunu konuştuktan sonra sansürlendi. Nobel ödüllü virolog bu. Yani sansürlendi ve bir daha konuşamaz hale geldi. Ve bu kitapta zaten amacın ne olduğu anlatılıyor. Peki neden böyle yapılıyor? Belki de esas soru bu.
Hı hı.
Neden bu kadar insanın e, öldürülmesi, nüfusun azaltılması gündemde.
Yani bu adamlar sapık mı? Bu adamlar ne bileyim işte e, manyak mı? Ne? Neden insanlar insanlarla alıp veremedikleri ne?
Şuradan kaynaklanıyor. İşte bunu çözmek için şu anda biz böyle bütünsel, holistik mi diyorlar artık ne diyorlarsa bu şekilde baka, bakamıyoruz. Üniversitede alanlar birbirinden bağımsız bir şekilde ayrılmış. Belki de üniversitede özel bir farklı bir e, bir alan gelmesi lazım. Nasıl bir alan? Bütün sosyoloji, felsefe, fizik, kimyayı bir arada işleyeceğiniz bir bölümün açılması lazım artık üniversitede. Çünkü bu kadar ayrı yaparsanız bu işi, işte hocam ayrı bir yerden bakar, ben ayrı bir yerden bakarım. Bir yerde de bir araya gelemeyiz. Gelemedikçe de işte o büyük resim, alay ediyorlar büyük resim dediğimizde. O büyük resmi göremezsin ve yönetilirsin. Şimdi sorun şu. Burada dinsel sahipler var. Yani bunların bir inancı var. Metafizik bir dünya görüşü var. Sen buna inan ya da inanma. Hiç önemli değil. Sonuç itibariyle bu ajandaları çerçevesinde diyorlar ki biz elitleriz. Yüksek statüdeyiz. Bu kadar paramız var. Dünyayı yönetiyoruz. Yönetmeye talibiz. Bu kadar insan dünyaya fazla. Biz bize vaat edileni yapmak zorundayız. Aa, o zaman robot teknolojisinin altındaki kadroya bir bakıyorsun. Sofia Robot diye bir robot çıkmış. Suudi Arabistan vatandaşlığını elde etmiş Sofia Robot. İlginç değil mi size? Abuk subuk gelmiyor mu bu? Neden? Ya bunun Danimarka vatandaşı olabilir. İlk defa bir robot dünya vatandaşı, yani daha doğrusu bir ülkenin vatandaşı oldu.
Hı hı. Neden Suudi Arabistan?
Neden Suudi Arabistan? Belki de bu soruyu sormamız lazım. Bunu sor, sorduğun zaman anlıyorsun zaten. Neden Amerika değil? Çünkü adam orada kendi vaat edilmiş topraklarının parçasını bulmuş Suudi Arabistan'da. Kim yazdı bu Sofia Robot'un kodlarını? Hanson Robotics diye bir şirket. E peki bu şirketin içerisinde bu kodların gerçek sahibi kim? Ben Goertzel. Kim bu adam? Yahudi. Ha, onu geçtim. Şimdi transhümanizm furyası başlamış. Hı hı. Transhümanizm furyası içerisinde sekiz tane adam say. Bunların yedisi zaten Yahudi kökenli. Şimdi anlatabiliyor muyum? Hı hı. Geldiğim bir nokta var. Siz böyle köken bilime gideceksiniz. Kökeni nedir? İdeolojik görüşü nedir? Noah Harari çıktı karşımıza, yeni insanı vaat etti. Tanrı adam geliyor dedi. E, Yahudi bu. Ama diyor ki ben ateist bir Yahudiyim. Ya ateistim, dinsel sahiplerim yok. Ama öyle bir dünya görüşü anlatıyor ki ileride insan olmayacak. Hatta diyor o insanlar artık bilinçlerini nakledecekler. Dolayısıyla robotlaşacaklar diyor ve artık insanın da çok önemi kalmadı. Bunlar mal haline gelecek diyor.
Şimdi peki evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Ray Kurzweil çıktı. Aa, bizimkiler övüyor çocuklar. Orada burada Ekşi Sözlük'te yazmışlar. Büyük baba, bilim insanı dahi. Ray Kurzweil denilen adam da Yahudi. Ray Kurzweil şu anda transhümanizmin babalarından birisi, hakikaten öyle.
Ama ne diyor? Ben ömrümü uzatmak için günde yüz küsür hap kullanıyorum diyor. Ömrünü uzatmak için. E şimdi ben her zaman söylüyorum. Bizde ayet-i kerime ile sabittir. Yahudiler için söylenen bir laf var ya. Yani her biri bin yıl yaşamak ister diye. İşte Ray Kurzweil de bin yıl yaşamak istiyor. Noah Harari de bin yıl yaşamak istiyor. Ve verizm, dataizm dinini bize kakalıyor. Veriyor bunu böyle. Bunu al kullan diyor. Ben buna insanların mallaşması, malların da insanileşmesi diyorum. Çünkü bir insan eğer yüzü insana benzer bir robot üretiyorsa burada bizim makinalarla duygusal iletişim kurmamızı istiyor demektir. Bu soru çok önemli bir felsefi soru. Neden bir insan yüzü insana benzeyen bir robot üretsin? Bu soruya bir cevap, cevap getirelim, açıklama getirelim. Ha çünkü bu evrimsel süreç içerisinde, bunların dünya görüşüne göre evrimsel süreç içerisinde o zaman insanlar karbon bazlı varlıklar zamanları dolunca dünyadan ortadan kalkabilir, yerine metal bazlı, elektrik bazlı, elektronik bazlı varlıklar geçer. Bu kadar basit.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.